Arkadaşlar Metin iki T R Marmara'nın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. YouTube'da birçok sıfırdan başlama serisi falan vardı, işte yardımsız hepsiz falan. Ben de bir farklılık yapıp bu sefer şöyle speedrun şeklinde hızlı bir şekilde hidralık bir çar dizmek istedim. Şu anda nakit olarak dört yüz won'a yakın paramız ve totalde de on yedi bin yüz yetmiş bir ejderha paramız var. Yani aklımda şu anda ilk olarak direkt hızlı bir şekilde yetmiş beşe çarı kastırıp sonrasında da sürgüne gidebilmek. Ama öncesinde bir simyaları falan filan bir halledelim şu parayla. Dediğim gibi yani bu seride direkt hızlı gelişecek her şey, bilginiz olsun. Zaten diğer yayıncı arkadaşlarımızın da yapmış olduğu serileri izliyorsunuzdur. Bu yüzden de ben de yardımsız hepsiz seriye başlamaktansa bu şekilde başlamayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, çarımızı kasacak arkadaşımızı bulduk. Hemen şöyle Nesne Market'ten de X bonuslarımızı alalım. Şimdi buradan bir tane parlak kain cübbesiyle başlığını çekeceğiz. Bir de şuradan falcı ateş kedisi bizim için yeterli olacak. Evet, şuradan bir tane de gümüş kutu çekiyoruz. Arkadaşlar çarımızı ayarladık. Artık Eyşan'ın set bonusu var. Şimdi hemen bu çarı bir kata götüreceğim. Yabilerini mabilerini de ayarladım. iki saatlik falan. Sonrasında da bakarız, kasmaya başlarız. Bakalım kaç saatte yetmiş beş yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, kata geldik. Şimdi Gökhan Lee diye bir arkadaşımız var. Bizi kasacak. Bakalım saati üç fondan anlaştık. Şöyle de size X bonusumu da gösteririm. Abi sıfır sıfır kırk yedide başladık. Bakalım kaç saatte ne kadar level olacağız. Şöyle de X bonusumuzu da gösterelim. Şu anda beş yüz otuz üç X bile kasılıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç saatte yetmiş beş yapacağız. Abi düşüncem üç saatte falan yetmiş beş olursa harbiden benim tam işimi görecek saatte demek. Yani üç saatte falan yapabilirsek güzel olur. Arkadaş da zaten bayağı hızlı kasıyor. Hadi bakalım birazcık vakit geçirelim, yine kayda girerim. Evet arkadaşlar, şimdi iki buçuk ondan şöyle abonos küpü artı dokuz alıyoruz, yirmi şeytanlı. Bu arada bir saat kastıkça aramızda altmış beş levele yaklaştı. Geri kalanında yani üç won vermektense saatine bayağı uzun sürecekti çünkü. Bir de çok fazla K S falan atan var. Otomatik hava bırakırım, yani yavaş yavaş kasılır diye düşündüm. Yavaştan da böyle işte simyayı mimyayı topluyoruz. Şimdi arkadaşlar envanterde ellem var. Hemen şöyle bir gelelim. yüz tane kostümü dönüştür alalım. Bakalım bir üç efsun yapmaya çalışalım kostümlerimizi. Şöyle küpemizi de takalım. Haydi bakalım başlayalım efsunlamaya. Şimdi üç efsun arıyoruz. iki efsun olursa kaska geçeceğim. Ya da üç mü yapsak bilemedim şu an, çok kararsızım. iki efsun oldu da biraz üç efsunu deneyelim. Çok zorlarsa yani, çünkü S T R falan da getirmek istiyorum. Dediğim gibi çok zorlarsa da iki efsun yapar koyarız. Arkadaşlar ilk yüzlüsünden üç efsun yapamadık. Bir yüzlü daha çektim. Bakalım, hatta bir elli daha alayım. Böyle de paramızı bir bitirmiş olalım. elli emlik denemiş olalım yani. Evet yine gelmedi. Vallahi bu bizi zorlayacak gibi ama bir, bir wonluk daha deneyeceğim. Arkadaşlar üç efsun yaptık. Ee, bir de şimdi kaskımızı yapmaya çalışalım. Aha iki K I P, on beş şimşek, altı ateş. Abi S T R'miz yok. Bunu da bozasım yok. Yani ne yapsak acaba ya? Yani bozalım abi, bu işimizi görmez bizim. Ulan şurası on beş on beş on beş olsa parayı kırdık mesela. Yani kostümleri de aslında çok para harcamak istemiyorum da yapacak bir şey yok abi. Hızlı kasmak istiyorsak mecbur o S T R'yi falan almamız gerekiyor yani. Bu bizim bütün parayı bitirir arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
elli S T R bin beş yüz H P. Yani şu anlık kalabilir. En azından yetmiş beş yapana kadar katlı işimi görür. Sonrasına bakarız, yine efsunlarız. Yani buna bu kadar won harcayacağım gerçekten hayal etmemiştim yani. Abi kostüm harcayacağım son won olabilir bu arada ya. Aha harbiden oldu lan bu da. Hemen şuradan bir de efsun çekelim. Abi buna da on beş ateş getirdik. Yani şimdilik dursun, dediğim gibi yetmiş beş yaptıktan sonra bu efsunlarla yine uğraşacağız. Arkadaşlar şimdi bir tane kalkan buldum. otuz beş won'dan gerçekten uyguna bulduk bu arada. Arkadaş piyasa altı satıyormuş. Şöyle hemen otuz won'umuzu koyalım. beş won da borç dedik. Kalan beş won'u da akşam vereceğiz. Kalkanı da size şöyle göstereyim. Şöyle bir titan kalkanımız var. yirmi ölümsüz, yirmi şeytan ve on beş bloklu kırk S T R'li bir titan kalkanımız. Hayırlı uğurlu olsun bizim için. Bayağı bir uygun aldık. Bunun da emsalleri kırk beş elli won. Şu anda camdan baktığım kadarıyla. Haydi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar en ucuz bulduğum Şahin kalkan on bir won'dan. Böyle yirmi şeytan. Maalesef auramız olmadığı için de sersemlikli kalkan tercih ettik. Bir hafta önce aura gelmiş bu arada nesneye ve ben onu göremedim abi. Kaçırdık yani. Yapacak bir şey yok, on bir won'dan alıyoruz. Diğerleri on iki won'dan falan başlıyor zaten. Bu da bize hayırlı uğurlu olsun. Umarım geri satabiliriz. Yani satmaktan çok korkuyorum. Çünkü ticaret çok yavaş dönmeye başladı şu sıralar. Bilmiyorum ama satarız diye düşünüyorum. Haydi bakalım, kalkanımızı da on bir won'dan aldık. Şöyle bir tane de bakır kolye bulduk. on kritik on deliceli. on won'dan bu da hayırlı olsun. H P'si yok. Bu arada çarın H P'si düşük kalacak. Umarım sorun yaşamayız. Bunu da alalım on won'dan. Arkadaşlar bir tane de ayakkabı buldum. Hemen onu da size göstereyim. Bu arada ayakkabıda da H P yok. Abi şöyle üç won elli beş M'den on kritikli bir ayakkabı. Yani bunu her halükarda almamız gerekiyor. Şu an bulabildiğim en ucuzu bu. Saatlerdir item arıyorum. Yok yani, satan yok. Bu da bize hayırlı uğurlu olsun o zaman üç won elli beş M'den. Belki şu bileziği de alırım eğer uygun kurduysa. Bir diğer bileziklere de bakıp hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yine bir cennet bileziklere falan da baktım. Maalesef yok. O yüzden de bunları gerçekten pahalı aldığımızı düşünüyorum. Yani bilmiyorum, satamayacağım gibi geliyor ama yapacak bir şey yok, alacağız. on beş şimşek, yirmi şeytan, artı dokuz cennet bilezik. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir tane zırh buldum. Şöyle dört won'dan. Bir K P on beş şimşeği var. Yani çok çok iyi bir zırh değil ama piyasada zırh yok. Mecbur idare edeceğiz yani. O yüzden de dört won'dan da bu hayırlı uğurlu olsun bize. Evet, zırhımızı da aldık. Son olarak şimdi kask bakacağız. Abi kasklar inanılmaz pahalı. Yani on beş şimşek yirmi şeytan bir kask baktım, piyasada yok. O yüzden de şöyle on şimşek yirmi şeytanlı kaskı on iki won'dan almak Hiç hayra alamet bir şey değil. Ama mecbur kaldık, alacağız. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Kasarız sonra. Bu da hayırlı olsun. Şimdi bir tek simyalar kaldı. İlk simyamızı bulduk. Şöyle arkadaşlar, beceri hasarı, büyü savunması, beceri hasarına karşı koymayan çift beç büyü saf. Mitsi elmasımız da yirmi iki won'dan hayırlı olsun. Yakutumuz da otuz bir won kırk M'den alıyoruz arkadaşlar. Mitsi ejderha yakutu şöyle S T R ort sav. Evet arkadaşlar, yeşimimizi de alıyoruz. H P absorb, H P ve H P yenileme şansı. Bu da hayırlı uğurlu olsun on sekiz won'dan. dokuz won'dan da bir tane safir çekiyoruz. Arkadaşlar hemen şuradan bir tane daha simya buldum. Şöyle bir tane de sekiz kırk beşten grene çekiyoruz. Bu da hayırlı olsun. Ve son simyamızda şöyle on dokuz won'dan kritik delici blok on x'imiz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar totalde simyaları yani Mitsi seti yüz yedi buçuk won'a, hatta yüz sekiz won'a yakın bir para harcadık ve mat Mitsi setimizi aldık. Şimdi bunların artı basmasını falan filan iki won da oraya gitse yüz on won'a yani bir Mitsi set dizebiliyorsunuz. Geldik bakalım simyacımıza. Abi umuyoruz ki bizi zorlamaz. Yani daha önce izleyenler vardır abi. Bu beni inanılmaz zorlamıştı ve ben bundan çok zarar etmiştim. Yani on yirmi won harcadım, artı dört yapamamıştım. Umarım aynı senaryoyu tekrardan yaşanmaz. Umarım hızlıca artı dört yapabiliriz. Şöyle elmastan başlayalım o zaman. Seviyeyi seçtik. Bir tane atıyorum. Artı bir güzel. Artı iki geldi mi? Artı iki de geldi güzel. Artı üçe deniyoruz. Geçti. Hadi tek de dört ol yeter. Bastık. Geçmedi maalesef. Tekrardan üç deniyoruz. Geçti. Tamam, dörde geç artık. Güzel. Geldik yakutumuza. Hemen yakutumuzu da hızlı bir şekilde şöyle bire salladık. Şöyle ikiye salladık. Şöyle üçe salladık. Ve sen de tek de dört oldun mu? Olmadın. Olur musun hiç? üç ol bari. üç oldu. O zaman sen de elmas gibi güzel. Bunu da dört yaptık. Şimdi yeşimi basalım. Hızlı bir şekilde şöyle artı bir. Şöyle artı iki. Şöyle artı üç. Tek de bir kere de dört basayım. Bastık. Valla tek de dört oldu. Güzel. Safir'e geldik. Ya bunlar aslında basmaya gerek yok da. Neyse basalım, o kadar da önemli değil. Şöyle artı bir. Artı iki. Artı üç. Ve sen de dört oldun mu? Oldun, güzel. Ama fasulyemiz bitti, evet. Aldım bir tane daha, hadi oğlum tek de dört oldu. Bizi bir kurtar ya. Vallahi şu artı basma işini sevmiyorum simyaya. Hadi oğlum dört oldun mu? Allah bu da oldu. Evet şöyle bütün simyalarımızı artı dört yaptık. Artık çara takabiliriz. Arkadaşlar bir tane de kalp kuşağı alıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle göstereyim. on dokuz emiş doksan iki S T R altı ortalamalı bir kalp kuşağı. Bunu da hemen hayırlı uğurlu olsun. yedi ondan çektik. Artık eksik kalmadı. Evet arkadaşlar. Birazcık da şöyle sandık aldım. Kahramanlık madalyonu çıkarız diye sandıklardan da aldım. İtemlerimizi de takalım şöyle. Evet güzel olduk, tatlı olduk ha. Çar bayağı iyi oldu ha. Bayağı yani iyi. Ulan simyaları vermeden karakter attırdım. Neyse sandıklarımızı açarız. Simyaları da hallederiz bir şekilde. Şunu hemen arkaya alıyoruz. Şunları da arkaya alalım. Şöyle hemen bir envanterimizi temizleyelim. Sandıklarımızdan da umarım çıkar. Bizi yormaz. Şurası bir won ediyor. Gözünü seveyim yani her şey pahalı. Bunları da bir yere sallayalım. Evet artık açabiliriz. Ben bu arada bol bol saldırı iksiri falan da istiyorum. Hani kasılırken basarız. Yani gidip morpot falan çekmedim zaten sandık açacağız diye. Haydi bakalım başlıyorum. İlkinden kritik. İkincisinden zen, güzel. Bir tane de açtık. Kritik Bir tane daha mı zen yoksa derken kahramanlık madalyası güzel oldu. yüzde elli X buradan gelecek. Yani tec yerine bunu takacağız. Aynı şey olmuş olacak, anladınız mı yani? Hem de daha iyi e, şey yapacağız, vuracağız. yüzde beş kostüm bonusu da veriyormuş ha. Tak bakayım bunu. Yani burada yazmıyor ama bilmiyorum ne olduğunu. Acaba kostümlerin efsununu mu yüzde beş arttırıyor? Herhalde öyle bir şeydir. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca şunları da açalım. Bir tane demirci aldık mı acaba ya buradan? Siyah at da geldi. Güzel. Şöyle bir tane de lider kitabı. Bir tane aşk havai. Bir tane saldırı iksiri. Güzel bak. Bunların çıkması güzel. Artık bunlardan çıkabilir. Çok güzelsin. Bir tane de açtım. Bir tane daha açtım ve sonuncu sandıktan da pelerin geldi. Güzel abi, güzel oldu burası da. Hemen simyaları da alayım. Gerçi simyaları almıştım oğlum. Gerçekten kafam çok karışmaya başladı bak son zamanlarda benim. Evet arkadaşlar şöyle artık çarımızın da ilk bölümden simyalarını da hazır etmiş olduk. Elması taktık. Yakutu taktık. Yeşimi taktık. Şöyle safirimizi taktık. Şöyle grenamızı taktık ve onyx'imizi de taktık. Buradan da şöyle set bonusumuz falan filan bilmem bir şeyler geldi etti, bir şeyler oldu yani. Hayırlı uğurlu olsun. Evet artık bu çar şu anda örümcek zindanına gidip hemen arkasından da sürgüne gidip en fazla da iki üç gün içerisinde doksan beşinci seviyesine ulaşmış olacak diye tahmin ediyorum ki umarım olur. Yabisini falan filan da zaten kendimiz yabi kastığımız için zorluk çekmeden bunları hallediyorum. Hemen bir tane geçit bileti alayım, kata götüreyim. Ama ondan önce şuradan hemen bir tane de Nesne Market'ten şey aldık. Abi hemen onu da bir açalım. Ver abi. Şöyle silah fişimizi de ver. Tek efsun gelmiş. Hemen bunu bir üç efsun yapmaya çalışalım. Abi sen bari zorlama bak. Harbiden bugün her şey beni çok zorladı. Umarım hemen üç efsun olursun. Çarda totalde simya ile birlikte yirmi dört ateş oluyor. Bu da rahat, çok rahat dayanabileceğimiz anlamına geliyor. Hemen gelmişken şöyle ejderha taşı parçası görevimizi de aldık ve kata doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar artık çarımız hazır. İlk olarak şöyle bir simyamızı açalım. Sonrasında hemen şunu çıkarıyoruz. Ee, level silahımız altmış level silahı kullanacağız. Bilginiz olsun. Sonra ne yapıyoruz? Ee, şuradan fişimizi takıyoruz. Tamamdır. Petimiz zaten açık. Şu anda tecrübe iksiri basamayacağız. Ama şunlara basabiliriz. Ama ondan önce bir basmadan önce bir bakalım. Bu arada skill'leri falan vermedim. Henüz hangi skill'i ilk olarak açacağım bilmiyorum çünkü Ninja'da ilk defa Ninja oynuyorum. Ben bir tık daha hani böyle bir tık daha hızlı kesmesini beklerdim. Neyse sıkıntı yok. Eksimiz şu anda iki yüz üç. Hemen şuradan bir saatlik bilgeliği bastık. üç yüz üç oldu. Bununla bu takılmıyorsa harbi patlarız ha. Abi yapma be. Madalyon takılmıyormuş kanka. Şaka mısın ya? Neyse o zaman şöyle yaparız. Madalyonla burada kasılsın. Bunu da şeye harcarız o zaman ya. Siz söyleyin. Aa, sürgüne götürürüz bu bilgeliği de. Takılmıyormuş vallahi. Ben takılıyor diye. O zaman tecrübe takılır. Aa evet. üç yüz elli üç oldu. Bir tane de balık bassak dört yüz elli üçte kasılacak işte. Evet. Bir tane de balık basalım o zaman dört yüz elli üç. Haydi bakalım otoava koyuyorum. Arkadaşlar e, hız iksirini falan filan da basınca çar kendine geldi. Seri seri kasıyor burada. Sürekli aktif olarak zaten çarı kontrol edeceğim. Bir sonraki bölümde zaten muhtemelen sürgün de açarım artık. Daha gösterecek bir şey yok çünkü. Bu bölümde yavaştan sonuna gelelim. Bu arada tekrardan dönüşümüzün bir şerefine şöyle bir abone olursanız, şöyle güzel bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok da sevinirim.
Şimdiden tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Eyşan çok iyi yerlere gelecek.